Sıkma zaten bir zahmet.
<laughs> Az önce evimize atladı.
Reloading!
Aynen.
Who shot me?
Tam bak don't shot me diyorsun Enes, ayıp oluyor. Ben sana mı sıkıyorum?
Bir de bana geldi.
Hadi ya. <laughs> Kötü olmuş o zaman.
Reloading!
Oo bomba.
Güzelim mekan ne hale geldi ya.
Geliyor.
Charger!
Gel bakalım.
Reloading!
Deniz Altin.
Nerede bomba? Ha. Tabii denizaltı.
Into the Swan maintenance room of love.
Yani.
Hani şekil abi. Denizaltim şekil. Bak iki anlamda da oluyor.
Deniz Altin.
Aynen denizaltim şekil.
<laughs>
Ya yo işte yolumdan çekil kardeş.
Yalnız team takım takım anlamında herhalde.
Hunter!
Lan da bak tüp aşağı düştü.
Ama ben deniz ne diyeyim abi, deniz altı kesme işareti M harfi, öyle mi diyeyim?
Check this shit out.
<laughs> Deniz al team.
İki anlamda oluyor abi işte. Denizaltı takımı, bir de denizaltı. Oo. Enes kasmaya başladı kardeşim.
Down this hole.
Let's all do this together.
İneyim mi?
Bence inme, bir dur. Bence bir dur, bekle.
Biraz düşünelim değil mi?
Bence de. Tamam, inebilirsin. Düzeldi. <laughs>
Niye hep ben iniyorum? Önce...
Tamam hadi ben iniyorum, Allah belanı al.
Hayır, Elis insin.
Al al, dis attım al. Al.
Yalnız tank geliyor yani. Ana gelmiş.
Hepinizi ben korudum lan insafsızlar.
<laughs> Adama samuray kılıcıyla vurdu.
We got a boomer!
Herhalde bu son bölüm değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ya bundan sonra olsa ya bundan sonra olsa bir bölüm olur zaten.
Değil, daha var. Evet.
Tamam. Ro- Rochelle diyor ki beni koruyun dedi Rochelle.
Reloading.
Reloading!
Ne koruyor canım?
Hmm.
<laughs>
First time I ever couldn't wait to get out of the tunnel of love.
Allah'ın unuttuğu insan. Oo silah.
Weapons here!
Acaba bak bak acaba altında ne var? Bir koltuk olabilir mi? Ne yaptın lan?
Zekasına hastayım ya.
O, ne yaptın abi?
Bir şey yapmadım.
Helikopter çağırdın.
Ben mi çağırdım?
Helikopter sesi geldi abi.
Ben çağırmadım. Herhalde bizi almaya geliyorlar.
Ne sen helikopter sesi yaptın abi. Ağzınla yaptın, doğruyu söyle.
Yes.
Çıkmıyor ki.
Çıkmasın zaten, nasıl bir ses öyle? <laughs>
Jockeys around.
Mikrofon belki biraz şey olsaydı çıkardı.
Aa, bence mikrofonla alakalı değil, benimle alakalı bir şey.
Gun!
Yalnız bak şimdi burada şu e, tren yolu gibi bir şey var.
All right.
Onun üstüne çıkınca
Over this fence.
hiç can yaratıklara saldırma. Direkt koş.
Tamam. Sen, sen, sen bana de ben koşayım.
Çünkü
Hiç düşündürme beni. Sen bana de ben koşayım.
çünkü adamların sonu gelmiyor lan. Ne yap?
Hiç yorma beni yani. Hadi Enes. Ben, ben. Yine bir cadı var.
The only way over is on the coaster. Get ready to run.
Başladı.
Neredesin?
Yaratık saldırı.
Oo Enes. Heh tamam düzeldi.
Ha, kapı açıldı. Koş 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 koş.
Ko- koşuyorum şu an.
Adrenalin varsa daha iyi.
Nereye kadar koşacağım?
Zaten sonunu görünce anlarsın.
Ha.
Al işte.
Yalnız düşersem ne kötü olur ha.
Lan! Sen hala gidiyorsun. Adamlar adamlar burada beni harcıyor.
Nereye gideceğim ya? Alarmı durdur diyor da.
Oha, nereye gittin? Hiç seni göremiyor.
Abi alarmı durdur diyor.
Oha. Git durdur o zaman.
Nereye gideceğim?
Abi sen ne?
Aha, aha.
Ha. Geldim geldim.
Yakaladı beni.
Aha, ha, al o zaman.
Where in the hell you think you're shooting?
Kapısı nerede bu mekanın?
Bilmiyorum ki. Abi gidin ya.
Üstü gösteriyor ama.
Gösterdiğini biliyorum da. Şu an ekran tamamen kan.
Enes yürü Enes kurban. <laughs>
Kendimi Malkoçoğlu gibi hissettim.
Ne alaka abi?
Aa, yukarıdaymış la.
Ben de onu diyorum iki saattir. Oradan mı çıkılıyor?
Evet.
Abi deseydin ya, ben şu an ölüyorum. Can mı basacaksın?
Ha sen, ha sen buradaymış. Ben de seni, seni arıyordum.
Oo. Enes yürü Enes, arkandayım şu an kasıyor. Pills. Tamam okey. İçmeye çalışıyorum.
Lan çok kalabalık.
Enes bir dakika.
Tamam. Hadi hadi hadi. Gel o zaman.
Şu an acayip kasıyor.
Bende de internet yavaş olduğundan takılıyor, gidiyor geliyor gidiyor geliyor.
Şu alarmı kapat da bitirek abi, gözünü seveyim.
Tamam. Kapattım.
<laughs> Çok kasıyor.
Gel binelim de bir tur atalım lan.
Aynen abi dur.
Hak ettik onu.
Cidden binebiliyor musun?
Yo.
E niye söyledin o zaman? Ben de bitti sandım. Binek bitirek diyecektim.
Az kaldı, hadi gel.
Neyse videoyu ben burada bitireyim. <laughs>
Tamam.
Şey diyor, hadi görüşürüz. Evet, e, problem oldu, devam ediyoruz falan.
<laughs>
<laughs> Ki kapatacağım abi sığınağa. O sığınağa girdik mi? Tamam.
Kapıyı örtüyorum.
Örtme.
Ha, senin canın azmış.
Quit screwing around.
Kendini iyileştir.
Get... I'm gonna heal.
Zaten öyle yapıyorum şu an.
Oh yeah, that's what I'm talking about.
Botları boş ver ya. Bir tane daha al şey. Şundan al bir tane daha.
Alayım mı? Tamam.
Tamam, kapattım.
Tamam. Bitireyim burada bir